Başladık haydi. Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci videomuz oluyor. Şimdi Sıla Aslan gibi karaoke Sudenur söyleyecek. Açıyorum. Başladık.
Göz aldım her şeyi tabii, niye boş bulundum sanki diye kendime sorarsın ya. Hani en güvendiğin anda coğrafya dolunayda iyiyim sen misin sorarsın ya. Hayatı olduğu gibi karşılamazsan ileklemez önünü asla karşında. Korkmayacaksın çarpıp düşsen bile. Dimdik gibi sağlam duracaksın ayakta. Özüme sözüme döndüm, doğruyu yanlışı gördüm. Mahzen çıkmamış yerinde, aslan gibi geri döndüm. Özüme sözüme döndüm, doğruyu yanlışı gördüm. Mahzen çıkmamış yerinde.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Herkese bizi izleyenler için teşekkür ederiz. Güzel yorumlarınızı <laughs> bekliyoruz diyebilirim.